Yalnız Karsu'ya bakar mısınız? Tatlı su yılanı. Böyle gitti gizli gizli evlendi. Ay o Bora'da da bir tuhaflık var ama.
Aa, kızım ne tuhaflığı olacak burada. Sevmişler, evlenmişler işte.
Tabii canım, sevdiler sevdiler. Ben zaten en başında anladıydım biliyor musun? Böyle birbirlerine bakışları falan. Sonunda nikahı da bastı işte Bora. Aferin ona. E hadi darısı da senin başına Ayça.
<laughs> Ayol Gülnaz, daha aday bile yok.
Olur olur, belli olmaz o işler.
Ee, peki o Bora'nın annesi niye gitmiş de öyle çocuklara öyle laflar etmiş?
Anne niyesi var mı? Klasik kaynana işte, gelinini beğenmiyor.
Terbiyesiz kadın. Ben orada olacaktım onun böyle saçın... Neyse şimdi söylemeyeceğim.
Yalnız var ya, Bora'nın cadı bir annesinin olması bütün artılarını eksiye çevirdi. Yani istediği kadar uçağı olsun bundan sonra kaç yazar. Zaten evleneceğin adamın annesinin babasının ölmüş olması süper olur.
Aa!
E öyle anneciğim. Artık herkes üzüntüsünü üzülmüş, helvalar yenmiş, dualar edilmiş. Bayramdan bayrama kabir ziyareti. Temiz iş yani. Karışanın yok, edenin yok.
Ne kadar hassas, naif bir ruh değil mi? Vallahi tüylerim diken diken.
Yaşasın rasyonalizm Gülnaz ablacığım.
Ne diyor Gülnaz?
İşte kendi dilinde bir şeyler anlatıyor yine. Ama anlıyoruz bir şekilde de ifade ediyor yani. Kaşı gözü mü güzel bir şey böyle anlıyoruz.
Ediyor, ediyor.
Tamam Ayça, tamam canım.